Arkadaşlar merhaba. Yine bir uzun yol vakti geldi. Memlekete gidiyorum. Şimdi benzinliğe çektim. Yakıtı doldurduk. Lastik havalarını kontrol ettim. Tabii arkada yük olduğu için önleri otuz beş, arkaları otuz dokuz olarak gösteriyor. Kapıda hava göstergesi var, tablosu. Oraya göre baktım. Şu gördüğünüz gibi bagaj şöyle bir göstereyim. Passat'ın bagajı büyük olduğu için valla bayağı bir yük alıyor. Fazlasıyla da yer var. Bunun da bagajlı arabanın artısı da bu oluyor herhalde. Evet, yolumuz uzun. Yavaş yavaş başlayalım. Ara ara görüntüler de alacağım size. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Yakıt tüketimimiz ne olacak? Yol maceralarımız ne olacak? Burada hafiften bir yağmur var. Bakalım Karadeniz'de yağmurlu gösteriyor ama Allah yolumuzu açık eder. Rahat rahat gider geliriz inşallah. Evet, hadi bakalım gidelim.
It's not a game, it's a rage thing.
Otobana giriyoruz İzmit Doğu gişelerinden. Buradan ne yapacağız? Bolu Gerede'den çıkacağız. Ha, ben yavaşladım okuyacak diye. Bugün bayram tatili olduğu için, hatta bayramın son günü olduğu için otoyol ücretsiz. Onun için gişelerde yavaşlamaya aslında gerek yok. Ben hani okusun diye yavaşlamıştım ama son anda aklıma geldi. Dediğim gibi Bolu Gerede'den çıkacağız. Ondan sonra Samsun'a doğru devam edeceğiz. Samsun'dan da zaten Karadeniz sahil yolundan direkt Trabzon'a varmış olacağız. Şimdi yolumuz ne kadar? on bir kilometrelik bir güzergah gelmişiz. O bin elli olan menzil bin yetmişe çıktı. Tabi tempomuza göre bu artıp azalacak. Şu an ortalama tüketimde dört nokta yedi litre. Araçta üç kişiyiz ve tabii ki bagajda gösterdiğim gibi bir miktarda bagajımız var. Klimamız da herhalde hava sıcak. Ee, herhalde gidene kadar da komple açık olur gibi görünüyor. Şimdilik böyle bakalım. Devam ediyoruz. Hadi hoşçakalın. Yolumuzun herhalde yüz otuz kilometresini, yüz yirmi dokuz diyelim tam olsun, kilometresini tamamladık. Nereye geldik? Bolu Dağı'na doğru tırmanmaya başladık. Artık şöyle, evet, manzaramız vardı. Şimdi virajı dönünce manzaramız da kayboldu. Yavaş yavaş tırmanıyoruz ve bu da tabii ki bizim ne oldu? Yakıt tüketimimizi arttırmaya başladı. E, menzilimiz bir ara bin yüz kilometreye kadar çıkmıştı. Yavaş yavaş tırmanmaya başladığımız için dört buçuk litrelerde olan tüketim de beş nokta ikiye kadar çıktı. Şu an e, tırmanıyoruz tünele doğru. Mesela şöyle hemen kameramızdan manzarayı da görelim. Bolu Dağı'nın viyadüklerine geldik.
Ara ara yağmur yağıyor. Bir ara bir şiddetlendi. Bayağı bir yağmur arttı. Şu an bir kesiyor bir açıyor ama güzel. Çünkü hava serin olması iyi. Güneşte gitmek biraz daha zor oluyor çünkü. Klimamız da açık. Hafif hafif esintili olarak geliyor. Rahatsız etmiyor bizi hava sıcaklığı. yüz otuz kilometre sabit hızla geliyorum. Hızlı sabitlemeye aldım. yüz otuz güzel bir hız. Soldan ortadan böyle hızımızı ayarladık. Gidiyoruz. Bayağı menzil yavaş yavaş aşağı inmeye başladı. Biraz aşağı dönünce bu menzilimiz de artar, bakalım ne olacak. Hava güzel ama manzara süper. Ya bizim oralara benziyor buralar. Karadeniz havası var burada da. Böyle yamaç yamaç biraz memleket hasretimizi gideriyoruz buralara bakınca. Evet, hadi devam edelim. Otobandan çıkıyoruz. Ne oldu? Başlangıçtan itibaren iki yüz on dokuz kilometrelik bir yol geldik. Bir ara bin yüze çıktı menzil. Bolu Dağı'na tırmanırken sekiz yüz ellilere düştü. Bir daha çıktı, bir daha indi derken sekiz yüz yirmi ile menzili tamamladık. Biraz süratli geldik ama hani, e, tempoyu hiç yüz otuzun altına hiç düşürmedim. O yüzden zaten toplam ortalama hızım yüz altı kilometre arkadaşlar. Tam iki saat dört dakika olmuş başlangıçtan itibaren. Bunda aslında şöyle diyelim, yakıt aldıktan itibaren bir saat elli beş dakikada gelmişim. Burada radar var. yüz yirmi kilometre hızımız var. Onun için zaten normal hızdan gidersek herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Gerede'den çıktık otobandan. Otoban ücretsiz olduğu için bayram süresince ne kadar ücret yazdığını bilmiyorum ama normalde yirmi lira civarında bir ücret yazıyor devlet otoyolu. Bu kadar güzergahta. Onu da söyleyeyim. Hızıma da bu ara bakayım da konuşurken hızımızı geçmeyelim. E D S'den yakalanmayalım. Normal yüz kilometre hızla da gidiyorum arkadaşlar. Otoban bölümümüz bu kadar. Şimdi devam. Evet, ilk molamızı verdik. Kastamonu Ilgaz'dayım. Kaç saat oldu? üç saatten fazla. dört saat falan oldu galiba. Tam bakmadım. Biraz da acıkmıştım. Saat dördü geçiyor. Bir yarım saattir buradayız. Biraz dinlendik, karnımızı doyurduk. Ee, bakalım, özel bir ihtiyaç olmazsa pek durma niyetim yok. Artık bundan sonra eve kadar gideriz diye düşünüyorum ama herhalde bir mola daha vereceğiz gibi görünüyor.
Buraya etrafı göstereyim size. Tabii bayram dönüşü olduğu için trafik var ve tesis de dolu. Tabii ben ters istikamete gidiyorum. İstanbul yönünde değiliz. Memlekete doğru gidiyoruz. Ee, herkes giderken ben dönüyorum gibi bir şey oluyor. Onun için biraz daha sakin buralar. Özellikle yolun diğer tarafındaki e, istasyonlar falan çok çok aşırı dolu. Benzin istasyonları olsun ya da bu tesisler olsun, hepsinde bayağı bir kalabalık var. Yani trafik, jandarma, yol bayağı dolu. Bayram dönüşü trafiği karşı şeritte görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir yani İstanbul şehir içi gibi trafik var. Şöyle bakın, böyle daha çok belli oluyor. Bir de Toyota Highlander bayağı güzelmiş ya. Keşke bize de gelse. Buradan Azerbaycan'a gidiyor araçlar. Ama baksana şu üsttekinin önü bize dönük. RAV dörde biraz benziyor ama RAV dördün büyüğü gibi bayağı bir. Şöyle biraz yavaşlayayım da bakın. Bayağı güzelmiş ama hoşuma gitti. Şahsen bayağı büyük güzel bir araç. Trafik yer yer burada yoğunlaşıyor bazen. Tabii rampala bayağı bir dikleştiği için yavaşlıyor. Geçtiğimiz güzergahta bazı yerlerde durduğu da oldu karşı şeritte. Ama ben tabii ters istikamete gidiyorum. Şimdi bunlar genelde İstanbul istikameti olduğu için benim tarafta pek bir şey yok. Tesisler ama full ya. Diğer taraf her yer, hele böyle marka bir tesisse zaten tıka basa dolu. İnsanlar tam bayram dönüşü. Neredeyim? Şu an Tosya'yı da geçtik. Yolun yarısına geldik gibi. Şu, yo, dört yüz kilometre gelmişim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta elimi değiştireyim şöyle. yüz on kilometre ortalama hızım var. üç buçuk saattir gelmişim. beş buçuk litre ortalama tüketim yapmışım. Ve bize menzil altı yüz yetmiş kilometre daha gösteriyor ama bayağı bir tempolu geliyorum bu arada. Hani gaz kesmiyoruz gibi bir şey diyebiliriz. Bir mola verdik. Onu da gördüğünüz bir yarım saat kadar takıldık. Akşam saat on, on civarlarında tahminim gideriz gibi geliyor bize. Evet, durum bu. Karşı şerit yavaş yavaş bakın trafik artıyor. Samsun rampalarını aşağı iniyoruz. Şu an bayağı dik burası aslında. Bilmiyorum ne kadar kameraya yansıyor ama e, hiç şu an gaza basmadan araba kendi kendine hızlanabiliyor. O kadar bir diklikte. Burası on kilometreden fazla böyle rampa aşağı iniliyor.
Yani çok az kaldı. Denizi gördük mü zaten tamam diyorum artık. Hani yolun, e, çoğu bitmiş oluyor. Aşağı yukarı zaten üçte ikisi bitmiş oluyor. Bir üç yüz kilometre kadar yolum kalmış olacak. Şöyle ne oldu ne bitti ona bakalım. altı yüz on üç kilometre bir yol gelmişim. Bu da beş saat kırk bir dakikada gelmişim ki bunun, e, Rolanti'de mesela demin bir mola vermiştim. Orada Rolanti'de çalışmaya devam etti. Tabii saat ilerledi. Hani neredeyse bunun bir yarım saati, e, Rolanti'de çalıştı araç. Onu saymazsak yüz sekiz kilometrede ortalama hız demiş ama ortalama hızım herhalde daha fazladır. Şu an herhalde yüz yirmiye yakındır ortalama hızım. Çünkü Rolanti'de durduğu için orada ortalama hızı da düşürüyor aşağıya. Tabii yakıt biraz fazla, beş nokta yedi ile gidiyorum. E çünkü neredeyse hiç gaz kesmedim gibi bir şey oldu. E, buldum, her fırsatta, bulduğum her fırsatta biraz sürat yaptım gibi görünüyor. altı yüz on beş kilometre yol geldim. dört yüz on kilometre menzil gösteriyor. Yani bize ne yapar? bin, bin yirmi beş kilometre menzil. Zaten ilk başladığımızda da bin elli falan gösteriyordu. Ee, o civarlarda herhalde bitireceğiz gibi ama ben, e, Samsun'da yine depoyu fullerim gibi geliyor herhalde. Çünkü bizim o tarafta B P'den alıyorum ben yakıtı. B P bizim o tarafta pek yok. Samsun'da biraz daha liman olduğu için orada daha fiyat daha uygun oluyor galiba. Bakalım. Şimdi devam edelim. Belki yakıta dururum, belki durmam. Şu anki şeyimi bilmiyorum. Şu an sol. Ne kadar yolumuz kaldı onu da hemen söyleyeyim size. Zannedersem iki yüz kilometre gibi bir yolum kaldı. iki yüz elli falan herhalde. Şuradan navigasyondan da söyleyeyim. altı yüz yetmiş dokuz altı yüz seksen diyelim. iki yüz elli kilometrem kalmış tam. E, takribi üç saat falan veriyor. E, o civarlarda varırım herhalde. altı yüz yetmiş dokuz kilometre yol gelmişim. Ortalama hızım yüz yedi. Zaten Samsun şehir içine girdiğimiz için biraz yavaşladık orada. E, beş yedi idi, beş altıya düştü ortalama tüketim. altı saat yirmi iki dakikadır da yoldayım. Menzil olarak da üç yüz yetmiş kilometre menzil gösteriyor bize. Yine bin elli kilometre menzile sahip olmuş olduk. İlk başladığımızda da bin elli idi. Gene herhalde bin elliyi tutturacağız gibi görünüyor. Şimdilik durum bu. Yolumuza devam edelim bakalım. Az kaldı. Etraf bayağı güzel. İnşallah ileride bulutlar var. İnşallah memlekette yağış yoktur. Biraz etrafı seyrederiz. Yalnız camda bakarsanız bayağı bir Tempolu gelmemizden dolayı camda bayağı bir sinek böcek izimiz oldu. Gidince güzel bir yıkamamız da gerekiyor aracı. Devam. Evet arkadaşlar, bir yolculuğun daha sonuna geldik. E, memlekete vardık. Şimdi ne oldu? Bir Samsun'da bir yakıt aldım. Orada altı yüz kilometre, yedi yüz kilometreydi. Onu da hesaplayacağım. Alt tarafa yazarım ne kadar kilometre aldım. Şimdi fişlere bakmam lazım. Şöyle son ortalamaları göstereyim. Mesela başlangıçtan itibaren dokuz yüz yirmi bir kilometre yol gelmişim. Ee, ortalama hızım tabi rolantide çalıştı. yüzün üzerindeydi. Şu an herhalde bir beş dakikadır falan rolantide çalıştırıyorum. E, tabi turbo biraz kendi devrine insin. Motor biraz tabi bastık da e, sıcaklığı falan düşsün, biraz kendine gelsin onun için. Tabi siz de uzun yol yapıyorsanız, böyle birkaç saat yol gidiyorsanız mümkünse biraz rolantide çalıştırın aracı. Ne oldu? dokuz yüz yirmi bir kilometreyi dokuz saatte gelmiş olduk. Hatta böyle rolantide birkaç kere de çalıştırdım. Onun da çalışma süresi var. Neredeyse sekiz buçuk saatte falan gelmiş oldum. Yani süratli gelmiş olduk. Başlangıçtan itibaren iki yakıt tüketim ortalama beş nokta dört. Ama Samsun'dan sonrası çok fazla e, bu E D S'ler vardı. Bir de biraz da trafik vardı onun için. Hatta yağmur da vardı. Onun için biraz daha yavaş geldim. Yani iki yüz kilometrelik e, mesafeyi de beş nokta bir ile geldim. Hızım da seksen bir. Genel ortalama yüzün üzerinde ama tabii bu sahil yolundaki ortalama seksen bir, daha yavaş geldiğim için de tabii yakıt tüketimi de düşmüş oldu. beş nokta bir bu bir ara dört buçuklardaydı. Tabii yağmurun etkisiyle hem yük de var. İşte üç kişi, arka tarafta halen dolu. İşte eşyalar, bagaj falan. Tabii biraz daha arabayı e, tuttuğu için biraz yakıt tüketimini arttırdı. E, beş nokta bir, orası da beş nokta dört gösteriyor ortalama tüketim. Böyle e, eve vardık. Hesabı yaparız. Onu da açıklarız. Kapı buraları bir düzeltme, düzeltmişler. Köyde özlemişim bayağı. Güzel geldi. Havası falan bayağı serin. Şimdi o kırk derece sıcaktan çıkıp şu an yirmi bir derece hava sıcaklığı var. Serin yani. Burada mont giysek olurmuş yani. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.